Böyle bir çöldeyiz. Sığır satılıyor. Gör onun sığırları. Az ileride deve satılıyor. Az ileride keçi satılıyor. Hayal et. Koyun satılıyor. Erkek köleleri gör. Saçlar karışık, çırılçıplak böyle. Az ileride kadın satılıyor. Kadın köleler satılıyor. Hayal et. Böyle vahşi bir dönem. Şimdi bir zat çıkıyor şimdi. Hep bütün bu adetlere hayır diyecek. Hiçbir gücü yok. Zengin değil. Bir kadının kafilesinde, ticaret kervanında işçi. Çıkacak şimdi. Arapların bir özelliği de inatçıdır. La dedi mi, ümre ve hacca gidenler bilir. Dükkandan kovar seni. Yani böyle bir özellikleri var. Yani sonra coğrafyanın getirmiş olduğu atmosfer, yani sıcak havanın getirmiş olduğu ve çöl ikliminin ve çölün insan üzerinde tesiri var. Niye böyle fazla izah ediyorum? Orayı yaşadıkça bu anlaşılır. Yoksa lafız olarak kalır. Kelam olarak kalır. Şimdi şu anda burada bulunuyoruz. İnsan üzerine bir tesiri var. Yediğimiz gıdalarla da insan bir tesir alıyor. Giydiğimiz elbiselerle de insan müteessir oluyor. Pijamayla şimdi otursanız neler hissedersiniz? Bu kadar toplumun içinde deniz kıyafetiyle olsan, yani giysinin insanın bazı duygularını tahrik ediyor, ortaya çıkarıyor. Gıdalar da öyle. <clears throat> Bulunduğun toplum da öyle. Yer, coğrafyan da öyle. Tamam, yer, dağlar arasında Mekke dedikleri bir yer. Vahşetin uygulandığı, çünkü en büyük rahmet en büyük vahşetten doğar. Vahşinin olduğu, vahşetin olduğu bir yer. Hiç kale almıyor adam, kölesini kesiyor, öldürüyor. Kimse hesap vermeye mecbur değil, kimse hesap vermiyor. Bir de şunu söyleyeyim, çokça duymazsınız bunu. İnternette de delili var, o tarihten geleyim. Putlarına kurban ederlermiş. Malum, o belli. Fakat en makbul kurban neymiş biliyor musunuz? İnsan. Şu anda İngiltere'de ben onu gördüm. İngiltere, Londra'da gittim. O anlatılan internette insan kurbanı Google'da girince çıkıyor böyle. <clears throat> İnanışlarında bir kavim var. Hristiyanların bir kavmi var. En makbul kurban Tanrı'nın hakkıdır. En makbul kurban da insandır. Afrika'dan 100 dolara, 200 dolara çocuklar alınıyor. 7 tane çocuk insan kurban ediliyor kilisede. Şu anda. Her sene.
O kiliseyi gittim. Ama tabii sana demiyorlar hey diyoruz diye gizli yapıyorlar. 7 tane insan. O bir şey değil. Belçikalılar mesela Kenya'da elmas ocaklarında 7-8 yaşında çocukları çalıştırıyorlar. Kız, erkek olmayacak. Akşam çıkarken belki yutmuştur elması diye bir ilaç içirip kusturuyorlar ve bağırsaktan dışarı atıyor. Ve en fazla da çocukların bu şekilde ömrü 3,5 sene. En fazla taşçası 11 yaşında ölüyor. Babalar para için mecbur çocuğunu oraya koyuyor. Bunlar da insan haklarının ortaya konulduğu, iddia edildiği Belçikalılar yapıyor. Soruldukları zaman bunlar insan değil, insan familyasına benziyor diyorlarmış. Şimdi tamam, şu kadar tasvirat yetiyor. Böyle bir ortamda bir zat çıkıyor. Vahşi, vahşinin hududu yok. İnsan kesiyor ya, vahşi işte. Adetlerine mutasip, la diyor, hayır diyor. İnatçı, inat. Muhtelif bir de kavim. Birbirine düşmüş bir kavim. Bir kavim yok, muhtelif. Ne çabuk adab ve ahlak-ı seyyi vahşiyanelerin defaten kalbe ref ederek <clears throat> böyle bir kavimleri, böyle mutaassıp adetlerine, dem ve damarlarına, kemiklerinin iliklerine kadar girmiş olan adetleri var böyle, vahşi adetleri. Kısa bir zamanda onları kaldıracaksın, yerine ahlak-ı seyyi yerine ahlak hasene ile teçhiz edeceksin. Güzel ahlakla teçhiz edeceksin ve böyle bir toplumu insanlık dünyasına geleceğin kıyametine kadar asr-ı saadet unvanı altında örnek bir toplum yapacaksın. Bir insan ümmi olacaksın, okuma yazmanı olmayacak. Kamin sana düşman, kabilesi düşman, amcası bile düşman, parasız, çevresiz bir zat. Böyle bir topluma dikkat edin, o pazar yerlerini unutmayın, bu insan satıldı. Onlardan bunu kaldıracaksın, insanlara merhamet koyacaksın. Ve bir kademde, bir sohbetinde 10 dakikada Müslüman oluyor ve başlıyor ağlamaya. Niçin ağlıyor? Mektubatta görüyoruz bunu. Ya Muhammed, Ya Resulullah da demeyi bilmiyor. Okuduğum için söylüyorum. Niçin Ya Resulullah demedi? Resulullah ne olduğunu da bilmiyor. Senin de o dine iman ediyorum diyor. O kadar yani. Ya Resulallah, madem sen peygambersin diyor. 10 dakika içinde nereye geliyor? Bak diyor ki taş, dağlar, toprak, her şey seni tanıması lazım.
Tanıyor beni dedi. O zaman ağlayarak ve bütün cemaatin ağladığını yazıyor. Ben diyor falan yerde kız çocuğumu canlı canlı gömdüm diyor. O zaman diyor gel gidelim. Ona dua et, gelsin bu tarafa. Ya Muhammed dayanamıyorum diyor. Yani 10 dakika peki seni gömmemiş miydin sen onu? Sen gömmüşsün onu. Şimdi niçin dayanamıyorsun? Ne oldu sana? Ne yüklendi? Neyin değişti senin? Kilon değişmedi, elbisen değişmedi, kavmin değişmedi. 10 dakika içinde ağlayarak böyle, o ki böyle bir kalp taşıyordu, nasıl gömdün? Peygamber aleyhissalatü vesselam tarih yazıyor, kendi kafirleri gene söylüyor yani. Yani haşa Allah peygamberi olmasaydı, Allah'ın Resulü olmasaydı ne yapacaktı? Elini avucunu şey yapacaktı yani tabii ama işte ölmüştür de işte de falan geçiştirecek. Tamam gidelim dedi. Komple herkes kalktı. Gidiyor, nerede gömdün diyor, şurada diyor. İsmini söylüyor Allah Resulü. Ya filane lebbeyk ve sadeyke ya Resulallah. Çocuk ses veriyor. Yani bunu, yani bak ne diyecek, kafir ne diyecek kendi kitabında. Tekrar diyor peder ve validene dönmek ister misin? Diyor ki ben onlardan daha hayırlısını buldum ya Resulallah. Ve kafirler bunu duyunca Müslümanların imanı arttığı aynı şeyde bazılarının da Muhammed ne sihirbaz diyor. Ölüleri bile konuşturuyor diyor. Şu sihirbaza bak diyor. Ölüler bile konuşuyor. Aynı şey. Şimdi bu toplumda da var ya. Ölü kalpler yani. Muhammed ne acayip sihirbaz diyor. Ölüler nasıl konuştu diyor. Oradan hepsini kovuyor. Böyle bir kavmi Allah Allah. Hayal ediyorum. Çarşıda dolaşıyorum. Zeyt 10 lira, zeyt 10 riyal diyor. İnsan satıyor, tamam mı? Sanki kapı satıyor. Hemen bu adam Müslüman oluyor. O sattığı köleleri parasıyla geri alıyor, hürriyetine kavuşturuyor, elindeki köleleri hür ediyor. Bu adam. 10 dakikada. Ulan ben daha nefsimi kandıramıyorum ya. Sen kardeşini kandırabilir misin ya? Bu nasıl bir insan? Normal bir insan mı?